Herkese selam dostlar. Ben TEAGW. Bugün Valorant'a gelen on bir nokta sıfır sekiz yamasını inceliyoruz. Ee, güzel bir güncelleme oldu ve artık C S oyuncularının daha rahat oynamasını sağladı ve de sadece yetenek üstüne olmadı. O zaman hadi videoya geçelim. Valorant artık sadece e-sporu düşünmeye başlamıştı. Evet, Valorant önemli bir e-spor oyunu. Özellikle de Asya'da. Ama normal oyuncuları da düşünmeleri lazımdı. Yeni gelen silah güncellemesi ile C S'den Valorant'a geçen kişiler oyuna daha iyi adapte olabilecekti. Ve sprey atıp silahı çektiğimizde artık iki saniye değil bir saniye bekliyoruz. Valorant'a Abyss'i, Pearl gibi map değişiklikleri geldi. Bu map değişiklikleri sayesinde oyun stratejisi değişti ve de oyun bir tık daha fazla zorlaştı. Artık Gekko, Fade, Breach gibi karakterlere büyük bir nerf geldi. Mesela Fade'in C yeteneği geldiğimizde artık beş metreyi görebiliyoruz ama eskiden iki buçuk metreyi görüyorduk. Valorant akıllanmış gibi duruyor. Artık sadece yetenek değil, eğim de önemli. Teşekkürler Valorant.